Strateji severler, hepiniz hoş geldiniz. Ne oynasaktan hepinize selamlar. Arkadaşlar, Age of Mythology'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladığım kadarıyla şu 7 ve 8. bölümünün videosunu paylaşmıştık ve Titan'da oynamıştık. Ancak bu bölüm için ben oyun zorluğunu moderate alacağım. Yani şöyle, base'iniz olduğu zaman asker çıkardığında Titan modlarda ben zorlanmıyorum ama bu versiyonu az önce oynadım. Şimdi göreceksiniz biraz sonra. Hem vakit kaybetmemek adına bölümü geçelim diye, hem de gerçekten zor geldi bana. Tam bitirmek üzereyken bir RAM yıkma olayı var. Koçbaşını. Şey yapamadık. Şimdi başlatayım, gösteririm size. Moderate'ı aldık. Start diyelim. Diğer normal şeylerde Titan modunu tekrar alacağım.
A giant fortress in the middle of the countryside, protecting a huge pit which leads here, and a cyclops that rains fire on us from the skies.
Burada Gargarensis peşinden aşağıya inmiştik. Yer altına. Mitoloji yeri biliyorsunuz. Yer altına Hades hakim.
I'm starting to think this might not be a bandit we're dealing with, Chiron.
Where is here?
This is Erebus, the realm of Hades.
Burası neresi falan diyor. Erebus falan diyor.
We've passed into the underworld.
Yer altındayız falan bir şeyler söylüyor. Ajax, Arkantos ve Chiron üçlüsü.
A gate. What do you think is behind it?
I don't know, but if our Cyclops friend wants to open it, I think we want it to stay closed. We've got to destroy that ram. Call for reinforcements at once!
Destroyer Ram diyor. O Ram'i yıkacağız. Yani kapıyı kırmalarına izin vermeyeceğiz.
Reinforcements!
Titan moda aldım az önce. Titan moddaydı daha doğrusu. Videoyu da başlatmıştım açıkçası. Şey yapamadım. Videoyu iptal etmek zorunda kaldım. <laughs> Şöyle 30.000 canı var Ram'in. Şu öldürün şunu. 3000 kalmıştı tam. Beceremedik. Çok fazla şey geliyor. Asker geliyor. Bir de şunu yapmamıza rağmen şimdi burada 4 tane patika var. Düşman ordularının geldiği. O patikalardan ikisini kapatabiliyoruz. Kapatınca gelen ordu sayısı azalıyor.
Şöyle şu kaya var. Onu yıkınca bu yolun üzerine düşecek ve burası kapanmış olacak. Buradan bir daha düşman askeri gelemeyecek. Az önce bunu kırdım. Şu yanda bir tane daha var, onu da kırdım. Ona rağmen çok fazla asker geldi. Bitiremedim. Dedim bir daha uğraşmayalım. Moderate'le geçelim. Sonra Titan alacağım diğer bölümlerde. Devam edelim. Şuraya biriniz gelin ya.
More reinforcements have arrived. This Nemean lion will fight for us.
Şunları da alalım. Bir numara verelim. Gelin. Bu nasıl bir ok atma hızıdır ya? 2 saat nişan alıyorlar ya. Bir kaya da burada. Bunu da yıkalım. Şurada bir patika daha var. Ama o şey olmuyor. Onda kaya yok. Görüldüğü gibi o açık kalacak. Zaten ikisi açık kalıyor.
These Medusae will assist us against our foes.
Şuradaki medusaları alalım. Evet, saldıralım Rem'e.
Şöyle yaklaştırıyorum ki Arkentos'un buff'undan hepsi etkilensin. Arkentos'un biliyorsunuz özelliği var. Şu dolduğu zaman bu şekilde bağırınca atak gücü artıyor yanındakilerin. Yalnız şöyle bir şey var. Bug mı dersiniz, hata mı dersiniz? Dolduğu zaman tekrar bağırmıyor. Şöyle geriye basıp bir daha basmanız lazım.
Get those reinforcements to the ram!
Yardım geldi.
More reinforcements have arrived.
Yönlendirelim buraya. Hadi bakalım arkantos. Gitme gitme. Nereye gittin abi? Olduğun yerden vursaydın ya. Vallahi ben anlamıyorum ya.
More reinforcements are here.
Cease your futile attack.
Hadi gelin. Şu atın birini şuraya bir gönderin bakayım. Centaurlar şöyle geri çekilin. Siz de şöyle geçin ileriye doğru.
More reinforcements are here.
Böyle de çok kolay oldu. Sana mı alsaydım acaba? Böyle de çok kolay oldu. İşçi getiriyor. Bir de Remi tamir edeceksin he. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz iyi olur. Sonuçta bir emek var. Ben bu kanalı ilerletme işini sizin desteğinizle ancak mümkün olabilir. Desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Yıkıldı Rem. You are victorious. Kısa sürdü gibi. Yani videolar kısa tutmayı düşünüyorum.
This is interesting. I would have thought you smarter than to ignore my warning.
Nesi ilginç bunun ya? İlginç falan diyor.
Fortunately, there are other routes to Tartarus, so this one And be closed.
Anladığım kadarıyla. Hı hı. Mağarayı başımıza yıktı. Arkantos bıraktın milleti gittin ha. Önce sen terk ettin ortalığı. Ya bir komutan böyle mi yapar ya? Next senaryo diyelim. Ha bir dakika. Böyle moderate'deki next senaryo deyince o şekilde devam ettiriyor.
It'll take a lifetime to tunnel through this. The Cyclops said there were other ways into the underworld. That means there are other ways out.
Çıkamadık dışarıya.
Shades, the dead. We are strangers to this realm, but they know it well. They can show us the way out of this place.
Devam edelim. Bunu da hızlıca bitirmeye çalışalım.
Esto. Ne. Ne. Esto. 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 Esto.
Bakalım.
Ne. Esto. Malista.
Ne Dominator.
Ne.
Bu gölge gölge şey bu direkt yok ediyor sağlıktaki.
These shades can see and fight for us, but we should be careful how we use them. You must journey through Hades' realm and collect his lost relics.
Anladım. Ve gözükmüyor şeyde. Sen gel şuraya. Bu sinekleri için harcamaya gerek yok. Gölgeyi. Shadow gölge demek değil mi? Shadow muydu? O Shadow'du ya. Neyse. İngilizceyi katletmeden göreve odaklanayım.
Kalos.
İyi, öldürün şunu. Doğru mu gidiyoruz? Harita bu kadar gerçi. Şimdi şöyle. Bu medusalar taş yapıyor biliyorsunuz. Ama hero'ları yapamıyor. Şu medusaları hero'larla öldüreyim. Sen saldırın. Hadi. 3 tane şadimiz oldu.
Kalos. Εισβολή. Εισβολή.
Evet.
Ναι. Εισβολή.
Şurada bir şey var mı? Şurayı yık. Yürü. Bu ne? Yürüsün oğlum. Allah Allah. Kayron'a bak. Relik var. Şunu al bakayım yerden. Kayron.
There's the first relic.
God Power verdi. Bir gölgemiz daha oldu. Devam edelim bakalım. Hızlıca. Üf.
We should search for more shades.
Hero'lara yer verin. Adam aldı attı. Ne var burada? Umarım pişman olmayız. Ne bu? Geçiş yeri orada değil. Evet. <clears throat> Bu Relic'i de Ajax alsın.
We have been granted restoration.
Bir God Power daha vardı. Restoration. Üçüncü Relic de burada. Son Relic'i de al diyor. Alalım. Bir timsahlarımız eksikti.
Πρόσεχε.
I will ferry you across the river Styx, but beware the creatures beneath the waves.
Ne diyor? Kraken var. Bir dakika.
Πρόσταγμα.
30 tane şey taşıyor. Ne diyor?
Πρόσταγμα.
Πρόσταγμα.
Πρόσεχε.
Πρόσταγμα. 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 Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα.
Onları yem ettik. Orduyu şuraya indirelim bir an önce.
Έτοιμος.
Έτοιμος. Έτοιμος.
Εισβολή.
We are rescued.
Πρόσταγμα.
Πρόσταγμα.
Πρόσεχε. Έστω. Μάλιστα. Πρόσεχε.
Εισβολή. Εισβολή. Εισβολή.
Πρόσταγμα.
Λέγε. Βούλομαι. Ορθός.
Έτοιμος.
Εισβολή. Έτοιμος.
Πρόσεχε.
Εισβολή.
Έστω.
Ναι. Εισβολή. Καλώς.
Πρόσεχε.
Βούλομαι. Ναι. Καλώς. Εισβολή.
Devam edelim.
Εισβολή. Εισβολή.
Πρόσεχε.
Εισβολή. Εισβολή.
Πρόσεχε.
Μάλιστα. Εισβολή.
Πρόσεχε.
Μάλιστα.
Έστω. Πρόσεχε.
Καλώς.
Her yer yılanlar sarmış.
Έστω.
Εισβολή. Εισβολή.
Έτοιμο. Έτοιμο.
Bir kişiye vurun.
Εισβολή.
Tek fokus yapın.
Ναι, μάλιστα. Μάλιστα.
Εισβολή. Εισβολή.
Üf. Şunları harcayalım. Hayır hayır.
Έστω.
Tüh be, neyse.
Έστω.
Μάλιστα.
A lightning storm granted from Zeus.
Prostagma. Εισβολή. Καλώς. Εισβολή. Καλώς. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Μάλιστα. Έστω.
Evet, bir God Power daha verdi. Lightning Storm.
Ναι.
Hiç şademiz yok. Bu şade ben orada bindirdim bunu gemiye, binmedi diye düşünüyorum.
Μάλιστα. Ναι.
Burada karanlıkta kaldık böyle ya. Bu nasıl bir şey ya? Önümüzü göremiyoruz ya.
Ναι. Βούλομαι. Ναι. Έστω. Καλώς. Βούλομαι. Καλώς. Εισβολή. Βούλομαι. Καλώς. Εισβολή.
Şuraya bastığımda nasıl gidiyorlar haritada? Bu şekilde gidiyorlar.
Εισβολή. Ναι. Βούλομαι. Καλώς.
Ne wolf, kurt.
Βούλομαι.
Yakında ülkü ocağı var herhalde.
Έστω. Καλώς. Καλώς. Εισβολή.
Üf.
Πρόσταγμα. Εισβολή. Καλώς. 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 Καλώς.
Bir kişiye vurun, bir kişiye.
Καλώς.
Ha, o haritanın oralarını açmadım. Acaba orada daha fazla şey var mıydı? Şu gölgeli yaratıktan. Tek atıyor.
Καλώς. Καλώς. Εισβολή. Ναι. Βούλομαι. Ναι. Ναι. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Ναι. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Ναι. Έστω. Εισβολή. Ναι. Ναι.
Kairon ne orada blok yiyorsun ya? Hasta mısın nesin ya?
Our task is complete. The lost relics are returned.
Amaç getirmekti, getirdik.
Temples.
Bu soldaki Zeus, ortadaki Hades, sağdaki de Poseidon'du.
The gods have favored them before. Perhaps one of them will now, if you ask.
We are lucky that one of these honors Poseidon.
Ha, söylüyor zaten.
It is no use. Why does Poseidon not respond?
Perhaps it is another who favors you. What of Zeus?
Bir de Zeus'u dene diyor. Evet, yukarıya çıkacağız.
Everyone go! Quickly! Move!
We should have opened the first gate to Tartarus.
Bu Garensis'in adamı Camus.
And if you had killed the Atlantean when he came to take the trident back from you, we would have.
Onunla mı konuşuyor?
What if he escapes the underworld?
What if he does? He isn't going to gather an army and bring it to Egypt before I've let the old
Buraları geçeyim. Titan diyorum. Next senaryo diyeceğim ama videoyu bu kadar şey yapacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Video uzun olmasın, sıkıcı olmasın. Zaten strateji oyununu şimdiki gençler çok fazla oynamıyor, tercih etmiyor. O yüzden fazla uzun tutmayacağım. Bir next senaryo diyeyim ama geri çıkacağım. Titan dedik, Roslerich. Bu merdivenlerden çıktık, Mısır'a geldik.
So you have no idea where we are.
Admiral.
Burada yeni bir arkadaşımız olacak.
What are you doing here?
Hero. O da Amanra.
We're lost.
And unlucky, too.
Ne yapıyorsunuz burada diyor. O da kaybolduk diyor.
I am Amanra. Prepare your men. We have to defend this area.
Buraları geçelim. Bu bölümü daha sonra oynayacağız.
You heard the lady.
Quit diyelim. Lost Lyric'teyiz. Sonradan devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.